Gördüğünde yıllarını geçireceğin insanı bulduğunu görüyorsun. Kafanda bir sürü güzel düşünce. Ama işte bir bakıyorsun, gitmiş.
Ne var?
Leyla, ben...
Git buradan. Bir daha da gelme.
Bir şeyler yarım kalmış. Koca bir aşkı bir güne nasıl sığdırırsın ki zaten? Bilmiyorum. Ama öyle sonlansın istemiyorum. Devam etsin, bitmesin diyor bir tarafım. Diğer tarafımsa sevme diyor. Sevmemen lazım.